Yukarıda verilen özellikler ve elementler arasında yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Baktığımızda klora, elektronları yörüngelere dağıttığımızda iki, sekiz, yedi şeklinde buradan son elektron, son katmanda bulunan elektrondan yedi A grubunda olduğunu anlıyoruz. Potasyuma baktığımızda iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde bir A grubunda. Magnezyum ise iki, sekiz, iki, iki A grubunda. yedi A grubuna halojenler diyorduk. Ne olacak? üç A. iki A grubuna toprak alkali metaller C. bir A grubuna ise alkali metaller B. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Aynı periyotta sağa doğru gidildikçe niceliklerinden hangileri artar? Periyodik tabloda sağa doğru gidildikçe çekirdek yükü yani proton sayısı artar. İyonlaşma enerjisi genellikle artar. Atom hacmi ise azalır. Doğru cevabımız nedir? bir ve iki C seçeneği. Toprak alkali metaller ile ilgili genellemelerinden hangileri doğrudur? Toprak alkali metalleri iki A grubunda bulunan metallerdir. Bileşiklerinde artı iki yükseltgenme basamağındadır. Evet, artı iki değerli kalırlar çünkü son katmanlarındaki iki elektronu verirler. Erime ve kaynama noktaları alkali metallerden yani bir A grubundan yüksektir. Doğru. Su ile hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Aşağıda verilen atomlardan hangisinin elektron alma isteği en azdır? Periyodik tabloda elektron alma isteği soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır. Bu durumda en aşağıda ve en solda olan, en aşağıda ve en solda olan yani bir A grubunda olması gerekir. Lityum bir A grubundadır. Hidrojen bir A grubundadır ancak ametaldir. Elektron alma isteği fazladır. Azot beş A grubundadır ve elektron alma isteği fazladır. Magnezyum iki A grubundadır. Biz bir A grubunu arıyoruz. Baktığımızda potasyum da bir A grubundadır. Lityum iki, bir şeklinde elektronları yörüngelere dağıtırız. Potasyum da ise iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde. Potasyum lityumun daha altında yer aldığından dolayı, periyot numarası daha büyük olduğundan dolayı elektron alma isteği daha azdır. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıda verilen genel ifadelere doğru ve yanlış olarak cevap verildiğinde hangi nolu çıkışa ulaşılır? Periyodik sistemde atom numaralarının arttığı yönde atom hacmi de artar. Yanlıştır, atom hacmi azalır. Aynı grupta aşağı yönde hacim artar demiş. Evet, doğrudur. İyonlaşma enerjisinin azaldığı yönlerde atom hacmi artar. Evet, iyonlaşma enerjisi gruplarda yukarıdan aşağı doğru azalır. Atom hacmi ise artar. Doğrudur. üç numaralı çıkışa ulaşırız. Doğru cevabımız C seçeneği.
X, Y eksi ve Z eksi iki tanecikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X ve Y eksi birbirinin izotopudur. Evet, proton sayıları aynı olduğu için birbirinin izotopudur. Doğru. Y eksi ve Z eksi iki birbirinin izotonudur. Nötron sayılarına bakıyorum. Nötron sayısı otuz beşten on yediyi çıkarttığımda on sekiz. Nötron sayısı otuz ikiden on altıyı çıkarttığımda on altı. Nötron sayıları farklı olduğu için izotondur diyemem. Yanlış. Üçü de farklı atomlar olduklarından dolayı kimyasal özellikleri aynıdır diyemeyiz. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Farklı iki element atomunda niceliklerinden hangileri aynı olabilir? Elektron sayısı aynı olabilir. Çekirdek yükü proton sayısı demektir. Farklı olmalarının sebebi proton sayılarının farklı olmasıdır. O yüzden aynı olamaz. Nötron sayıları aynı olabilir. Doğru cevabımız bir ve üç D seçeneği. Yukarıdaki dönüşümlerden hangilerinde son durumda oluşan tanecik katyondur? Yani katyon olabilmesi için ne olması gerekir? Artı yüklü olması gerekir. Baktığımızda X artı iki iyonu bir elektron alırsa eksi bir değerlik kazanır. Artı iki ile eksi biri topladığımızda X artı bir olur. Yani birincisi nedir? Katyondur. X eksi iki iyonu üç elektron veriyor. X eksi iki üç iyon verince artı üç değerlik kazanır. Eksi iki ile artı üçü topladığımızda X yine artı bir değerlikli olur. Katyondur. X artı üç iyonu iki elektron alıyor. iki elektron aldığında eksi iki değerlik kazanır. Artı üç ile eksi ikiyi topladığımızda yine X artı bir olur. Yine katyondur. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Periyodik sistemde elektronegatifliğin arttığı yönde niceliklerinden hangilerinin doğruluğu kesindir? Periyodik sistemde elektronegatiflik soldan sağa ve aşağıdan yukarıya artar. Bu durumda atom numarası artar kesinlikle diyemeyiz. Çünkü aşağıdan yukarıya atom numaram artmaz. Atom yarıçapı soldan sağa ve aşağıdan yukarıya azalacağından dolayı doğrudur. Ametalik özellik soldan sağa ve yukarıdan aşağı, pardon aşağıdan yukarıya artacağı için bunda doğruluğu kesindir. Doğru cevabım iki ve üç D seçeneği. X eksi iyonunun elektron dağılımı şeklindedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X eksi kaç tane elektron var? iki, sekiz daha on, on sekiz tane elektron var. Proton sayısını nasıl buluyorduk? Eksi bir ile on sekizi topluyorum. Proton sayısını buluyorum. on yedi. X'in proton sayısı on yedidir. Doğru. X atomu ametaldir demiş. Elektronları nötr halde yörüngeye dağıttığımızda iki, sekiz, yedi şeklinde ve son katmanda yedi elektron bulundurduğundan dolayı ametaldir. Doğru. X artı yedi iyonunda on elektron bulunur. Yani yedi tane elektronunu vermiş. Geriye kaç elektron kalıyor? on elektronu kalıyor. Doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.
X iki O dört eksi iki iyonunda kırk altı elektron bulunmaktadır. Buna göre X'in periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? X iki O dört eksi iki yüklü iyonda kırk altı tane elektron bulunuyormuş. Proton sayısına bakarsak eksi iki ile kırk altıyı topladığımda kırk dört tane protona sahip. kırk dört tane protonun iki tane X olduğu için iki tane X'ten proton gelecek ve oksijen sekizmiş proton sayısı, dört tane olduğu için dört çarpı sekiz tane oksijen. otuz iki yaptı. otuz ikiyi diğer tarafa geçirdiğimde on iki kalır. iki x neye eşitmiş? on ikiye. Bir tane x neye eşittir? altıya. Bu durumda X'in proton sayısı nedir? altı. Periyodik tablodaki yerine bakarsak elektronları yörüngelere dağıttığımda iki, dört. iki tane katmanı olduğu için ikinci periyot. Son katmanda da dört elektron olduğu için ne diyorum? dört A grubu diyorum. Doğru cevabımız B seçeneği. Periyodik sistemde alınan yandaki kesitte atomların yerleri belirtilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Flor bulunduğuna göre yedi A grubu. yedi A grubunda ikinci periyotta bulunur bu elementler. Dolayısıyla Y'nin bulunduğu periyotta üçüncü periyottur. Z sekiz A grubunda yer alır. X de altı A grubunda yer alır. Z'nin değerlik elektron sayısı sekiz A grubunun ikinci periyodunda yer aldığı için sekizdir. Doğru. Y üçüncü periyodun yedinci elementidir. Evet, yedi A grubunda yer aldığından dolayı doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan sekiz A'dır. Z. Daha sonra altı A X bir alt periyotta yer aldığı için sonra da kim gelir? Y. Üçü de doğrudur. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.